Evet, AZM Ajans olarak deprem bölgesinden gelen Giresun Çotanak Offroad ekibi ve farklı sivil toplum kuruluşundaki arkadaşlarımızı karşıladık, ağırladık. Şu an yanımızda uzman eczacı Zeliha Ödemiş Hanım var. Siz ilk günden itibaren deprem bölgesine yardımların koordineli bir şekilde gitmesinde büyük emekleriniz var.
Evet.
Biz ona şahidiz. Bahsedebilir misiniz bu noktada yaptığınız çalışmalardan?
Evet, Girgender Derneği olarak, yani Giresun Genç İş İnsanları Derneği Başkanı olarak elimizden gelen yardımı göstermeye çalıştık. Çünkü bu birlik işiydi. Giresun'da Koca Yürekli Çotanak Offroad ekibiyle irtibata geçerek ilk günden itibaren tırların giremeyeceği alanlara jiplerle girilerek köylere kadar yardım ulaştırmasını sağladılar. O yüzden ekibimizi her zaman sıkı takip ettik ve sonrasında kendi gücümüz dernek olarak ve çevre komşularımızdan, arkadaşlarımızdan gelen destekleri toparlayarak Offroad ekibiyle hızlıca köylere kadar ulaşılmasını sağladık. Bu süreçte Çotanak Offroad ekibi önceki tecrübeleri ve teknik donanımıyla köylere kadar ulaşarak tırların giremeyeceği yerlere kadar yardımlarımızı götürdü ve enkaz altı çalışmalarda ve ulaşım, işte yardım ulaştırma konusunda büyük fayda sağladılar. Kendilerine Giresunlu olarak da çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Arkadaşın bir ifadesi vardı, offroadçı arkadaşın. Biz kendi araçlarımızı hani bir spor olsun, bir aktivite olsun, bir sosyal beraberlik olsun diye donatmıştık.
Evet.
İyi ki de donatmışız.
Evet.
Bugünlerde öyle çok işe yaradı ki dedi. Sizin de ifadenizde depremin sabahından sonra hızlı bir şekilde organize olup kendi sivil toplum kuruluşunuzla beraber, kendi arkadaşlarınızla, çevrenizdeki insanlarla beraber onların hızlı bir şekilde bölgeye intikal etmesinde, birlik beraberliğin koordine edilmesinde büyük emekleriniz var.
Evet. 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 Evet.
Toplanan yardımların da nokta atışı yerlere götürülmesindeki emeklerinizden dolayı ben de bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bütün depremzede kardeşlerimiz adına teşekkür ederim.
Aynen. Estağfurullah. Evet.
Allah razı olsun.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız diyorum yani.
Kalbimiz, yüreğimiz oradaki sevgili vatandaşlarımızla. Orada biz de olabilirdik. Bu yürek işi her an, her saniye elimizden gelen desteği gösterelim.
Bu noktada çalışmalarınız da devam edecek mi?
Sevgili vatandaşlarımıza dua edelim. Kesinlikle, çünkü bu bir süreç. Yani burada yaraların sarılması süreci var. Her zaman elimizden gelen desteği göstermek isteriz. Çotanak Offroad ekibine de tekrar gösterdikleri insanüstü çaba için de çok teşekkür ediyorum.
Evet, Allah razı olsun hepinizden.